Mikropor fabrikasında Türk Metal Sendikası'na üye oldukları için üç işçi işten çıkarıldı ve şu anda da Türk Metal Sendikası üyeleri fabrikanın önünde eylem yapıyorlar. Ee, yanımızda işten atılan işçiler var. Ee, onlarla konuşacağız şimdi yaşananları.
Biz hakkımızı aramak için Türk Metal Sendikası'na başvurduk. Arkadaşlarımızla birlikte içeride çok büyük bir sayımız var. Ancak bunu bize öğrendiler. Daha sonra işte bizim iş hakkımızı feshettiler. Biz bu işin arkasındayız. Türk Metal Sendikası'na teşekkür ediyoruz. Bizi tekrardan e, iş imkanı sundular. Bugün de inşallah yani bu sayıya ulaşacağız.
Köle gibi çalıştırıp bir buruşuk mendil gibi bir anda kaldırıp atan arkadaşları bir yuhlayalım.
Sendikalaştığınız e, için mi dediler size yoksa başka bir ba- gerekçe mi söylediler mi?
Evet. Gerekçe söyler ama hani biz biliyoruz sendikalaştığımız için altı yıldır ben burada çalışıyorum. Bu zamana kadar herhangi bir şeyim yok. Yani dosya, hiçbir şeyim yokken hani bu Türk Metal Sendikası adımız duyduktan sonra hemen işimize son verildi bugün. Sabahtan geldi, işimize son verdiler.
Psikolojik baskı çok yükleniyorlar. Sendikalaşmamızı istemiyorlar. Orada hakkımızı savunma, hani bizi hep devamlı altta görüyorlar. İstediğimizi alamıyoruz. Bir sorunumuz olduğu zaman çözülmüyor. Hep kendi istedikleri olsun. Hep biliyorsun. Hani sabah işe geldik. yirmi beşinci maddeden sizi işten çıkartıldık diye bize söylendi. Ahlaki kurallarda işe kendimizi vermememiz ama biz her ay yüzde on beş prim alıyoruz. Onun adı neydi? yirmi beşinci maddeyle hiç alakamız yok ama bizi yirmi beşinci maddeden tazminatsız olarak işten kovdular. Hani biz tek suçumuz burada mikro e, mikropor çalışan olarak sendikalaşmak, hakkımızı savunmak. Türk Metal olarak üye olduğumuz için çok şey, me, memnunuz, mutluyuz. Hakkımızı çok güzel savunuyorlar.
yedi yıldır burada çalışmaktayım. Verilen emeğe saygısızlığın olduğunu hissettiğim anda hakkımızı ne zaman arasak ya şöyle böyle kesintiler odur budur. Ne zaman ki bu sendika havası oluştuktan sonra sizle biz çalışmak istemiyoruz. Sebebini sözlü demeseler ama yani bu izlenim, görseller, duyumlar yani alenen belli. Bir de bizi yirmi beş dakika yirmi beşinci maddenin alakasız bir şekilde çıkarıyorlar. Biz yani sadece Türk Metalci olarak yani hakkımızı istiyoruz biz. Başka hiçbir istediğimiz yok. Bizim üzerimizde baskı, mobbing her şeyi denediler ama bizi yolumuzdan caydıramadılar, döndüremediler ve de döndüremeyecekler. Kazanan da sonunda zafere biz ulaşacağız ve Türk Metal'e de huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Kardeşlerim, hakkını isteyen, istediği için baskıya uğrayan, işini ekmeğini kaybeden ama asla eyvallah demeyenler. Sizlerle gurur duyuyoruz, gurur.
Sen istediğini yapacaksın, işçiler duracaktı öyle mi? Sen konuşacaktın, emekçiler susacaktı öyle mi? Sen kazanacaktın, biz bakacaktık öyle mi? Yok öyle yok. Eğer bunu istiyorsan daha çok beklersin. Bil ki senin burada sermayen varsa bizim de emeğimiz var. Senin burada paran varsa bizim de alın terimiz var. Kazanılan her kuruşta bizim payımız var. Biz hakkımızdan fazlasını istemiyoruz. Biz bu salgın koşullarında bile bir an durmadık. Dinlenmedik, yorulduk demedik, ürettik, kazandırdık. Şimdi de hakça payımızı istiyoruz. Bunun için de Türk Metal'de örgütleniyoruz. Bu bizim anayasal hakkımızdır. Bunu engellemek anayasal bir suçtur. Suç işliyorsunuz. O suç yanınıza kalır, kalır sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bu iş burada bitmez. Daha yeni başladık. Şimdi iki elimiz sizin yakanızdadır. Sizinle hem burada hem de mahkemede hesaplaşacağız. Hepinize hodri meydan diyoruz. Alayınıza hodri meydan diyoruz. Türk kardeşlerime sesleniyorum. Biz Türk Metaliz. Türk Metal, metal işçisinin kardeşler ocağıdır. Bu kapıdan bir kez girdikten sonra sonuna kadar bizim emek kardeşlerimizsiniz. Sizin hakkınız, hukukunuz Türk Metal'e emanettir. Size buradan söz veriyoruz. Size bunu yapanlar yaptıklarının bedelini ödeyecek. İşledikleri suçun cezasını çekecekler. Sizler de bütün haklarınızı alacaksınız. Size buradan söz veriyoruz. Türk Metal adına, yüz binlerce metal işçisi adına, evine helal ekmek götüren bütün Türk işçisi adına söz veriyoruz. Günün sonunda biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız.